Boyu ta yukarıdan oraya kadar geliyor.
Cümleden selamun aleyküm. Eyvah anne, düşersin gene.
Ay hiç canım yok, ne vereyim ben?
Düşme sakın.
Toh gibi. Toh, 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 toh.
Evet, biz bugün köylere doğru geldik. Babam burada az bir yer böyle patates yeri kazmış. Gene az da dediğime bakma, bayağı büyük yer kazmış. Annem, babam, ben köye geldik. Burada böyle patates yapacağız. Patateslerin yerini kazdık. Babam argını açıyor. Şimdi ben de şu patatesleri böyle annemle beraber dizeceğiz. Heh.
Herkese selamlar.
Babam herkese selam söyle ya. Anne, sık mı olmuş onunla?
Ben düzeltiyorum.
Annem de söyle ya. Böyle işte bizim toprağımız sapsarı. Burada çok patates olmuyor. Bak geçen seneden kalma patatesler falan çıkıyor. Ama gene de yok yani. Çok olmuyor. Gene de yapıyoruz biz böyle buralarda. Ne yapacaksın işte.
Pazardan kovuyor gene.
Gene de başkasının bahçesinden kurtarıyor Rabbim.
Aynen öyle. Gene başkasının bahçesine gitmektense kendimiz burada geçen sene bir çuval patates yaptık. Yarım çuval patates ancak çıktı. Aslında zarar ama doğal diye yapıyoruz, yiyoruz.
Yediklerimiz böyle kim bilir.
Anne, doğal diyoruz da biz de buna gübre attık.
Gübre bir şey olmaz.
Gene doğal değil bunlar.
İlaç yapıyorlarmış. Bir de ilacı argına.
Böcek yemesin diye değil mi?
He, her şey ilaç.
Böcek yemeyince biz neyle yiyeceğiz bunu?
Aynen öyle. Baba, arkları derin mi oluyor, şey mi? Yayvan mı oluyor?
Derin değil, derin değil.
Gübre atıyorsun da üzerine toprak kapatıyorsun ya.
He, o zaman şey değil mi? İyi.
Onun için derin yapıyor.
He, o zaman tam o zaman derin değil be. Üstünü şey yapıyoruz ya.
O kadar patlak değilmiş ya.
Böyle heh.
Benim de buna patlak değil.
Anne, bunlar ne zaman bitecekler ya?
Buna patlak değil mi?
He he, patlak değil inan ki.
Yaza kadar bitsinler dursunlar.
Yani yaza kadar bitsin. Şunlara bakın şöyle. Heh.
Hepsi olur onun.
Şu patateslerin güzelliğine bakın. Şimdi ama bunlar bitmemiş.
Bir tane dikiyorum ben.
He?
Ben bir tane dikiyorum.
Bitmeyen de biter onun.
Bitmiyor be.
Bitiyor. Geçen sene toprağımız hiç iyi değildi. Bu sene kum gibi toprağımız.
İnşallah olur. Aslında var ya baba, patatesleri dahi suluyormuşlar değil mi?
Tabii ki. Her şeyin
Patates sulamaktan geçti.
Biberleri sulayayım ben.
Yani su şeyi çekiyoruz biz burada kış yazda.
Emre sen ben patates şu bakıra kolemenleri bir yere dökelim de patates suyu sen bana bakın da.
Kaldırıkları şuraya koyayım o zaman ben. Çuvalın üstüne dökem.
Çuvalı götürüyor, çuvalı.
Nerede?
Çuval zaten az.
He doğru, çuvaldan getirelim. Cümleden hoş geldiniz. Biz bugün işte böyle köylerde patates yapıyoruz. Biraz geç bile kaldık. Milletin patatesleri neredeyse bitecek.
Aman oğlum herkes ambarından yiyor be.
Değil mi? Aynen öyle.
Herkes ambarından yiyor. Ne
Patatesleri ben atıvereyim anne sana.
Dur oğlum ben hallederim. Ötekileri gübre satmadım.
Hangine? Şuna sepildi gübre. Bu arkta gübre var.
Şunu şuraya döküyor mu?
He?
Bakırdan taşırım ben onu.
He he. Bu arkta gübre var. Patateslerimizi şöyle.
Bak şöyle patlayanları yukarı götüreceksin. Şöyle şunları gözlerini. Şöyle. Şöyle.
He. Ne alaka? Şey ha patlarken.
Gözleri bitecek.
Tamam çimi değil göz kısmı değil mi?
Tabii tabii.
Tabii tabii.
Tabii tabii tabii.
<laughs> He.
Küçük ufaklardan tart var.
Atmadım bir tane. Tamam. Siz yaptınız mı patatesleri izleyiciler, yapıyorsunuz mu siz de? Çok mu seyrek yapıyoruz ne?
Değil değil. Bitince nereye gidecek o?
Aynen öyle değil mi?
Bitince nereye gidecek?
Büyüyünce de yer kalmıyor. Ben gübreyi de getireyim. Gübre atalım şuralara.
Bunu atmadık mı oğlum?
O arkta gübre yok anne.
Tamam.
Onlara düşün.
Atıver.
He he, o arkta gübre yok. Ben gübreyi getirem. Dün hava günlük güneşlikti. Çok güzeldi. Bugün biraz bozdu.
Bahçesi olan, bahçesi olan imkanı olan yapabilen yapsın.
Annem diyor ki bahçesi olan diye imkanı olabilen varsa diye patates yapsın diye. <laughs>
Üç günü çok pahalı oluyor.
Biz Zonguldaklıyız.
20 liradan aldık kilosunu.
Zonguldak Devrek'ten herkese selamlar. Böyle gübre de dökelim ki.
Toprağımız varken ne gerek var? Şurada olsa olur.
Heh, dur ben şuradan sep vereyim.
Şuradan başla. Toprağımız varken gücümüz kuvvetimiz yeterken yapalım.
Aynen öyle.
Böyle güçlüyüm ama olsun.
Bu gübreden işte almış babam. Aslında bunlar da yararlı değil de gübresiz de bir şey olmaya.
Hayvan gübresi olmuyor diyor. Bir de gübre olmazsa ne olur Allah?
Aynen öyle. Heh, şöyle. Bu gübre baba şurada çekirgeler var. Onlara zarar etmez değil mi?
Ama nereden ona zarar edecek, buna zarar edecek, gitmeyeceğiz.
Yani bir şey olmaz herhalde, zehirlemez onları inşallah.
Yok be onları Allah görür Allah.
Yani heh, şöyle gübreyi ekelim. Hı.
Aleyküm selam, Karabük'e selamlar. Karabük'e sık sık geliyoruz. Benim de orada halam var. Makas başında oturuyor. Buradan ona da selam olsun. Halamın çocuklarına falan, herkese, eniştelere, ablalara. Karabük'e geliyoruz sık sık. Çok da sık değil ama neyse işte geliyoruz gene. Senede 3-4-5 kere. Yazda çok geliyoruz. Oh, yoruldum. Ne oldu anne?
Yetmezse evdekini götürün diyor. Bölmeyi bunu zaten bir tarafından patlamış anca bassa.
Bir de yarım çuval patates var sanıyorduk ama onları böyle bir arkancak geldi bu.
<laughs> Bir hafta gelir çok gelse.
Değil mi?
Olsun olsun.
7 tane patates alalım mı dedim size ben.
Olsun, evde var ben hepsini götürürüm.
Ama baba boş ver, bu da yiyecek kadar olsa yeter.
Yok evde o kadar tava onu götürürüm ben.
Şuralara fasulye yaparız. Var mı?
O kadar tava.
Anne bak 3 çuval patates ekiyoruz. 3 çuval patates çıkacak mı buradan?
Çıkar çıkar. Allah rızkımızı verir gene. Allah rızkımızı veriyor gene.
Bakın bir de annem şöyle yapıyor. Böyle böyle yap diyor. Şeye değmesin diye, patatesler diyor. Gübreye değmesin diyor. O zaman diyor patatesi diyor yakar diyor.
Yakar.
Biz de annemin dediğini dinliyoruz. Heh. Şöyle işte. Etrafa bakın. Mancarlar burada özeklenmiş. Kuş sesleri öyle. Kirenle çiçek açmış sarı sarı. Ağaçlar uyanıyor. İnsanlar böyle aşaşlamaya başlamış. Biz geç kaldık.
Kireniniz var mı diyorlar. Bak orada var, orada var.
Kiren var Allah'a şükür ya. Kiren bol.
Toplayıp da beceremedik ki.
Aynen öyle. Neyse ben böyle canlı yayın açınca iş yapamıyorum.
Ne yapma ne yapma.
Kameramı da şöyle şuna sabitleyip videomu öyle çekebiliyorum. Kanalıma abone olup söyleyemedim. <laughs> Kanalıma abone olup böyle bizim ne iş yaptığımızı, neler yaptığımızı izleyebilirsiniz.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
<laughs>
Böyle biz işte işimize başlayalım artık. Böyle işimizi yapalım.
Evet. Annem beni fırçalamadan ben telefonu elimden bırakam. Neyse ki artık YouTube çekiyorum diye bir şey demiyor. Önceden telefonu elime aldığımda çok kızıyordu. Telefon sırası mı şimdi eve gidince bakarsın diye. Şimdi YouTube çekiyorum diye bir şey demiyor. Bak şimdi boş ver boş ver de ya.
Şimdi sen misafirsin şimdi. Ben birkaç aylık misafirimsin var. Ne yapalım ne diyeyim oğlum ya.
<laughs> İşte olsun, mecbur yapacağız gene, yiyeceğiz içeceğiz. Hayat böyle devam ediyor işte. Evet, bizden herkese selam olsun. Eyvah düştü şeyim. Tüh, nazar ettiler bize. Bismillah diyelim şunu. He.
Buyurun gelin. Annem zaten yardıma insan arıyor. Yani bekleriz sizi de. Karabük şurası zaten. Biz şurada bir ark daha açana kadar Karabük'ten gelirsiniz. 45 dakika sürüyor.
Buyurun buyurun.
Devrek, Çaydeğirmeni zaten size yakınız. Uzak değiliz. Yani patates yapmaya gelirseniz böyle yazda da Kabaklı Köşk'e patates kızartması yemeye gelirsiniz. Köyde köy kahvaltısı yapmaya gelirsiniz. Annemle biz size semaverde çay demleyiveririz. Babam daha çok demliyor genelde. Babam demleyiverir. Ben yalan söylemeyeyim şimdi.
Yaşlandım. Böyle dimdik yürüyemem. Böyle sentereyim. Böyle düşüyor.
Ama bak elinden gelmeyen yok anne gene de.
Aa, iki bakırından su taşırdım su ağacından. Bir teneke bir bakır omzumda oldu. Bir bakır da elimde oldu. Var yanlardan su taşırdım. Bunlarım et gibi suvaç geçiverdi içine.
Ya şimdi.
Mevlamıza şimdi rahatlıyoruz da.
Ya işte.
Şimdi de sağlığımız bitti.
Olsun. Allah bundan aşağı etmesin. Gene iyisin. Sağlığın olmasa buralara gelemezsin. Patates edemezsin. Gene iyi.
Çok şükür. Yaradanıma Mevlam'a şükürler olsun.
Aynen öyle. Tamam bakalım. Hadi hepiniz Allah'a emanet olun. Kanalımıza abone olmanızı bekliyoruz sizin. Hadi bakalım. Herkese hayırlı günler. Şu soruları da cevaplayayım. Nasipse evet öyle düşünüyoruz. Devam etmeyi düşünüyorum ama bilmiyorum siz oralardasınız. Yani siz oralarda mısınız gerçi bilmiyorum da. Çekme imkanım olursa çekebildiğim kadar çekeceğim. Ben yapamazsam burada annemle babama öğretirim. Ablamlar falan devam ederler. Bir şekilde yani.
Ben yapamam öyle şeyler, beceremem ben.
Niçin anne, ben sana telefonu veririm, canlı yayın açarsın böyle.
Ah yavrum ah. Bizden geçtiler o günler.
Yaparsın, senin annemle babamın yapamayacağı bir şey yok. Her şeyi yaparsınız inan ki.
Ah, yaparız yaparız.
Telefonu şu tutacağı koyarsınız, kendi kendine çeke. Aleyna da size bunları yükleyiver YouTube'a.
Aleyna belki iş bulu işe gider, belli mi olur?
Yani tamam, ben size bir şey sorayım. Ben oraya gittikten sonra devam edersem hala daha izlemeye devam edecek misiniz? Bizi takip etmeye devam edecek misiniz? Ben de size bunu sorayım. Kapatacağım dedim ama madem böyle soru soruyoruz birbirimize, devam edelim.
Eşiyle birlikte devam edersin.
Ben Karabük'te değilim, İstanbul'dayım. Aa, İstanbul'a da selamlar olsun. Yani Karabük'te olsaydınız yardıma gelebildiniz ama İstanbul şimdi 5-6 saat sürüyor. Oradan buraya gelene kadar akşam olu. Artık Karabük'e geldiğinizde başka bir iş yaparken şuralarda ta bahçe kazacağız. Bahçe kazmaya geliversiniz. Otları biçeceğiz şuralarda. Ot biçmeye yardıma gelirsiniz. Şurada semaver yakıp çay içiyoruz birlikte beraber. Ya gerçi bizde misafire pek iş yaptırılmaz. Şaka yapıyoruz, bunlar işin şakası. Gelin buyurun.
İstanbul'da benim bir de Karabük'te.
He.
Görümcemin kızları vardı. Allah razı olsun. Benden birlikte uğraşırlardı böyle.
Zamanında değil mi?
Zamanında benden birlikte böyle tarlalarda, bahçelerde uğraşırlardı.
Hele Karabük'teki halanın kızıyla ha baba ineği biri ben soyacağım derdi, biri ben soyacağım derdi. Birbirine iddia ederler.
Kezban ablam değil mi?
Aha.
İnan ki zamanında.
Öyle işte şimdi hiç ne inek var, ne tavuk var, ne köpek var.
Ya değil mi, şu tarlalarda yoncalar doluydu. Buralarda bütün bezelyeler şeyler doluydu. Biz bu tarlayı daha bir iki seneden beri yapıyoruz. Burası orman olduydu. Ondan sonra öyle möyle yapılıyordu işte önceden. İnşallah yaparım. Siz de takipte kalırsanız, böyle bizi izlerseniz biz daha çok mutlu oluyoruz. Boş boşuna uğraşmış gibi hissetmiyoruz yani kendimizi.
Eldivenleri.
Her ne?
Eldivenleri.
Tamam, geliyorum. Yayını kapatayım, geliyorum. O yüzden inşallah yaparız diyelim. Başka bir şey demeyeyim şimdi. Onu artık Allah bilir. Allah nasip ederse inşallah bakalım. Devam etmeyi düşünüyorum. Ben şimdi annemden babama yardım edeyim.
Kalan patateslere bak, taze patates.
Değil mi? Geçen seneden kalma.
Rabbim verince öyle de veriyor, böyle de Mevlam verince.
Veriyor, doğru. Hadi bakalım. Hepiniz Allah'a emanet olun. Herkese hayırlı akşamlar diyelim. Hadi bakalım.
Şurası çok da yıkıcı olmuş ya.